Abi yeni geldim, Aatrox'u denedim mi? Yok ya, Aatrox'u denemedim abi daha. Chogat çok güçlü olmuş son yamadan sonra. Yalnız var ya, harbi sana ben bir Chogat oynayabilirim ya. Ama işte çok AP'yiz. Bakalım son yamadan sonra Chogat çok güçlü oldu diyorlar. Gelsin mi bir Chogat? Ve GP'yi s**meye mi oynasak ya? Ah. Rumble fena GP'yi aslında. Biliyor musun? Ama Chogat da fena durmuyor gibi. Hadi Chogat oynayayım ya size. Madem bu kadar ısrar ettin ağabey. Size de Chogat oynamak düşer çetin bu dakikadan sonra. Madem o kadar bana ısrar edip durdu, bir Uğur Baba bir Chogat oynasın. Ve o ya. Uğur Baba Chogat'ı bir anda geldi. Aman ya Rabbi. Beklenilen o pick. Vuruyan GP alamayan da GP çekti. Muhtemelen dayağı atacağız ona şimdi. Ne o, ne istiyorsun? Uğur bir tanıtım yapan Fatih abinizi arkadaşlar lütfen Kick/Superior kanalını takip ederseniz çok mutlu olurum. Yakında da Fatih abinin yayınına da konuk olacağız. Pikleri lane'de mi zıpla? Oğlum bizim piklerin yalnız babalığına ayık mısınız? Çarlar böyle bak. Çarlar böyle bizim. Footwork'lü GP'ye de nasıl şey atacağız ya. Heavy Support ya. Full armoruz herhalde chatim. Full armoruz herhalde. Geçen böyle daha yeni yeni işe geçmişiz. Yine böyle şampiyon yükleme ekranındayız. Bir tane karşıda Talon var. Tam böyle skinli mikinli lavuk OTP. Abi ya dedim şu Talon'a bir baksanıza çektim. Ya ne o çocuğuna benziyor herif, koyacaksın bunu falan. Başladım hani klasik sövüyorum. Oyun bir başladı. Çocuk Talon'a oldan yazdı ki oy baba abi her gece yatmadan videolarını izliyorum. Ananı s**eyim, bir yıkıldım. Dün de aynı ona benzer bir olay yaşandı. Ayıp mısınız o dünkü olaya da? Böyle bizde bir tane Qiyana Mid var chatim. Adam 7 CS yapmış. Karşıdaki Karma da 27. Ben de adama böyle chill bir flame atacaktım böyle hani. Qiyana DC soru işareti koydum. Hani DC mi oldun lan o farm ne babında. Neyse sonra çocuk da yazmasın mı? Abi DC'n yok bende diye. Flat bakayım o flash'ı. Amana flash attırtamadık be. Bayım. Volibear istiyor sizde şuralarda oynamak. Siz gidin de oynayın orada. Çok şeydi Babak Yasuo'nun nick bir tık evet tehlikeli duruyor. Harbi duruyor çocuğun nick bir tık tehlikeli bu arada. Nereden çıktı lan bu <laughs> çocuğu? Yanımdan mı çıktı adam? Q başladık ya, ilk 3 milyona Q atarız chatim. Zaman herhalde ama lane'i pushlamak istiyor. Bro. Şu an iki tane varili var. Al bakayım şunu. Tık kanka. Tık kanka.
Yesek bence problem olmaz ya sanki. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şöyle sapane problemi. Aa. Vur lan kule. Salak salak salak. Ama Jarvan şu an bu site'larda bu arada. Bizde şu an ward da yok. Jarvan da gank atarsa harbi ölürüz ama. Jarvan da gank atarsa beni öldürürler ha. Biliyorum flash atacağını. Ne bana bir şey olmaz ya. Güzel flash attık. Hem Jarvan'ın flash'ını aldık hem GP'nin flash'ını aldık. Şansımızı da zorladık, olmadı. Yani weak side as always. As usual. P, J4, No P. Ya high speed. Pa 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 pa. Bizim oraya şu an bir reset şekli yapmamız lazım çetim. Weak side gaming. Kimse top'a uğramıyor. <laughs> Takılacağız ya. Allah öyle böyle takılacağız yani. Sıkıcı bir oyun olacak. Ölmesem dururum da. Ha, bayağı sıkıcı olacak. İnşallah bizimkiler botta bir şeyler yapar. No my life. Belki bize de bir gün yardım ederler ya çetim. Niye öyle diyorsunuz ki? Biz de mesela bottan bir şeyler aldık. Fena değil yani. Bak bizimkiler de botu kamp diyor. Jarvan botta ama arkadaşlar, uyandırayım size. Salak çocukları. Lane'i biz yine bu arada pushlayamayacağız ya. Jarvan geliyor. Oyun oynanmaz bir hale geldi ya. Buna var ya ne dive atarız ha şu an. Adamın manası falan biraz yok gibi.
Allah koşup ölesim geldi ya chatim, dayanamadım. Kusura bakmayın. Oyunda olan olaylardan biraz fazla etkilendim de. Koşup ölesim geldi yani. Özür dilerim sizden. Dayanamadım, mentalim patladı. Bunda olan şeyler birazcık can sıkıyor şu anda. Abi şeyi sevmiyorum ya. Böyle bot weak side oluyoruz. Tamam mı? Adam botta oynuyor ama adam hiçbir şey yapamıyorlar botta. Sonra daha fazla karşı takım daha çok fed oluyor. Benim bu oyunda o kopartıyor. Ama pes etmemem lazım. Şu an bir weak bir mentality sergiliyoruz. Onu şu an toparlamamız lazım. Ultim de yok. Adama hiçbir şey yapamam ya. Adamı base'i koyarsa ölürüz. Ne yapıyorsun bro burada kanka? Diyelim gelsin ya. Kulenin altında alırız farmları. Chatten şu chogat al yazanı banlasak mı ya? Yani bana niye chogat aldırıyorsunuz oğlum ya? Chogat ne yapayım ya? Chatten şu chogat al yazanları bir banlasak mı ya? Oo nam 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 nam. Ya neyse ya, yine farmımız falan var yani. Biveyi Sport nasıl gap'i koyuyor bizim çocuklara? Ayık mısınız gap'e bottaki şu an? Volibear bak buraya.
Shut down. Double kill.
İyi.
An ally has been slain.
Değil mi? Fena değil yani. Shutdown falan da aldık.
Enemy rampage. An enemy is
An enemy is unstoppable. Ne oluyor abi? Bir anda Yasuo 5-0 6-0 Yasuo olmuş.
Ally has been slain.
Hani biz böyle başka yerlere gank atıyorduk. Ne oldu ya 6-0 Yasuo 100 CS adam. Kai'Sa sen niye durduk yere öldün? Baba. Baba. Kai'Sa baba. Tam ne oldu ya öyle? Baba. Siyasi Mozi ya.
Aa öldü öldü salak. Bak. Nam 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 nam. Aa, koydum aptal seni. Abi şiveyi falan filan ha ne oluyor? Açmadan daldık mı ya buna?
Enemy double kill.
Girdiği trip kopardı beni.
Killing spree.
<laughs> Like. Like what? Like what? Bak ne yapıyorsun, nasılsın? Çok iyiyim, sen nasılsın? Ben bayağı iyiyim ya, sen nasılsın?
Enemy
Bot side'a devam ya. Şu Kai'Sa'nın lane'inde oynamaya devam yani.
has been destroyed.
Kankam. Şunu şuradan Q'yu bir koyduk mu?
You have slain an enemy.
Ah be. Dedim ki tam R'ye bastığımda bir de golem bir tane vurur. O sırada dedim ultiden stack alınacak kıvama gelir. Gelmedi. Oh no, neyse kill'i secure'lemek daha mantıklıydı bence burada. Onu cambarlar ne lan öyle? 2400. Bunun cambarlar sayılmıyor mu? Oğlum bu Chogat ne kadar güçlü olmuş ya böyle çetim. Ne diyorsunuz bu Chogat'ın güçlülüğüne? Bayağı bir koyuyor. Ben 2 saattir Skarner oynuyorsun sandım valla. Ja, kann nicht schlafen, nein, trage Nike. 15 FF right. Flash'ı yok, flash'ı yok. Dal. Bırak bakayım anasını 900 taşıyacağım ha oyunun. Hadi o zaman bir ciddileşme zamanı geldi mi? Bana gel kanka, bana gel. Ona da oynarız. Tamam, gelmiyorum ben, haberin olsun. Hadi hadi baylar buraya bakın. Hadi be. Baylar niye buraya bakmadınız ya? Hey. Voli var mı lan? Adamın şeyi geldi, voli.
Shut down. Shut down. An ally has been slain.
Abo. Adam flash'ı koydu Q'ye, patates oldu.
Ne oluyor? Eternity Echo 5 milyon Echo. 5 milyon Echo ne oluyor? 1480 CS kanka. Ha? Bir de Randuin miyiz ya? Chat'im şöyle çıtırdan. Rakip 4 dedi. Bence ilk önce bir ikinci Randuin alsak. Kai'Sa got shutdown. Ya ne abi? Ya hard winnable. Harbi hard winnable. Kaç tane? İki tane şampiyondan almışız. Daha alacağımız var yani. Hani bir Randuin'lik işleri var bu arada bu adamların ha. Bir Randuin, bir Frozen Heart, bir Thornmail alırsam chat'im, bir tane de Jak'Sho sonuna %100 kazanırız oyunu. Bak bir Thornmail, bir Randuin, bir Frozen Heart chat'im. Tık oyun bizde. Adamlar bizim jungle'da beni kesiyor, görüyor musun?
You have been slain.
Oğlum neye bakıyor bu çocuğu ayı? Ayı lan. Oo Kai'Sa koyayım. Aa!
Your turret has been destroyed.
Siz de diyorsunuz ki ya biz bu oyunu kazanırız.
I has been slain.
GG gap a bit big over.
Enemy double kill.
Bayağı leşti. So next. Anlaki Voli GG.
Your turret.
Hala da yüzsüz gibi oynayalım mı yapıyoruz? Such a free game. Gel gel. Gel gel, öldü.
An enemy has been slain.
Vur ona, vur ona, vur ona, vur ona. Geldim, Q'yu koyacağım. Adam ne biçim bir hız oğlum o.
Down.
Oo, bir shutdown daha aldı baba. Oğlum harbi. Harbi hard winnable lan oyun. Ama bir şeyler alabilsek. Böyle kule mule harbi hard winnable oyun. Ben var ya Yasuo'yu Masuo'yu harbi kesebilirim belki ha teke tekte. Kaç lan? 13. Biraz daha şu ultiden bir iki daha yersem. Oğlum bu oyun harbiden bir tık winnable olabilir ya chatim. Şimdi Eternity Echo nerede ya? Eternity OTP. Öldü öldü, ben bunu var ya harbi kestim bu arada.
You have been slain.
Ah be. Tüm varilleri yedik. Koydum ne oldu? Lord Dominic Regards'ı almış. Ben de diyorum ki böyle böyle can gidiyor. Hadi lan! Hadi lan! Belki. Eternity Echo var mı ya kankam bir şeyler şuralara? I have TP soon. Aha, Eternity Echo da geldi. Eternity Echo! Ananı hadi!
An ally has been slain.
Geldim geldim.
Your turret has been destroyed.
Gelmedim. Geldim oyna, geldim oyna, geldim oyna. Oğlum geldim oyna, geldim oyna. Oğlum oynayın lan. Oğlum oynayın lan. Oğlum oraya TP atıyorum ha. Hadi. Oğlum be nerede kaldınız koyduğumun oyununda ya. Bakıyorum bakıyorum adamların hepsi bana koşuyor. Ha bizimkiler bir ilerletemedim adamları ya. Lan ölmeden ultiyi Yasuo'ya atmaya çalıştım da atamadım ya. Aa iyi lan, yine iyi çıktık ha. Baron Flip'i var mı? Go Flip Nash. Aha aha.
Ally has been slain.
Adam nasıl taşıyor, nasıl taşıyor, nasıl taşıyor çocuk. Adam var ya çocuk nasıl taşıyor yani. Braum, you kidding me?
Enemy triple kill.
What happens guys? Baitle baitle. Baitle lan baitle baitle. Ha ha geldim geldim. Hay hep de flash'ınız olur zaten biliyor musun? Hep de bunların bu tarz adamların flash'ı olur chatim ya. Bunu bir aldırsak oradan bir baron maron. We need to kill GPN Jinx. Yasuo'yu öldürmemiz lazım ya bence. Yasuo daha büyük probleme benziyor. Solo oynamak mı istiyorsun Braum? Geliyorum. Bayım geliyorum. Adamlar baron yapıyor. Anladınız değil mi? Anlamamışız. Braum var mı kanka? Onlar beni görüyor.
Ha bunun flash'ı yoktu lan. Voli ölüyorsun kanka. <laughs> Voli öldün kanks. Ben burada Yasuo'yla dövüşüyorum arkadaşlar. Var mı bir şeyler? Yok bir şeyler.
Killing spree. Enemy double kill.
Aa, adam şeyin içinden geçti.
Enemy triple kill.
Braum and Voli really boosted imo.
Has been destroyed.
Heh, aferin Kai'Sa'm da anlamış bizim. Ya ya.
Your turret has been destroyed.
Ya. Ya. 9x Braum Voli. Ya bir Akan ye bir Akan ye tag ya. Kai'Sa da mal bu arada. Hepsi maldı ya. Dur ama böyle şeyler. Bir lose daha alırsak kapatırım bu arada yayına, söyleyeyim size.